Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Berat var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Abimle bugün arkadaşlar
Araba arkadaşlar, bantları şey yapıyoruz. Yırtarız.
bantları yırtarak arkadaşlar oyunu bitirmeye çalışacağız. Bitirebilirsek.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle şimdi 20 tane olunca
<clears throat>
şuraya geçiyoruz. Yok, 100 olacak arkadaşlar.
Rebirth attım.
Rebirth için 50 istiyor arkadaşlar. 50 güç.
Ben attım hemen arkadaşlar bir tane rebirth. Arkadaşlar abim dün benden gizli oyun oynamış, top oyunu. Ben bugün intikamını alacağım arkadaşlar. O beklesin.
Evet arkadaşlar, gördü arkadaşlar. Berat dün videoyu izledi tabi. Bu video ne dedi? Ben de dedim senden gizli çektim.
Bir de arkadaşlar bana noob mup diyordu. Ona göstereceğim noob'u. Şimdi ben direkt yarış yapacağım arkadaşlar. Hiç uğraşmayacağım enerjiyle. Şimdi arkadaşlar bir kere oyna da görsünler nasıl oldu.
Dur oğlum, ikimiz
Evet arkadaşlar, ilk önce bir bant. Bir bant kolaylıkla geçtim.
bir şey basalım ya.
Sonra iki bantı geçtim.
Evet, petlerim.
Bantı çok güzelleşti.
Arkadaşlar petlerimiz yok şu an. Böyle arabalar var burada. Robux'lu, bir de burada paralı olanlar var işte bunlar.
Allah. Arkadaşlar bir tane yumurta açabiliyormuşum. 50 paraya bir tane yumurta açacağım. Açtım bir tane.
Yumurta yerleri nerede?
Burada. Oo arkadaşlar bir tane dog geldi. Köpek yani.
Çık open dedim. Arkadaşlar bir tane yumurta açtım ve
Bir tane de arkadaşlar domuz geldi. Pink.
arkadaşlar köpek geldi.
Bir tane daha domuz geldi arkadaşlar.
Ben şöyle bakayım. Hop, domuz geldi.
Bayağı bir açacağım arkadaşlar.
Durun arkadaşlar, çarkı orada görüyorum, bekle çevireceğim. Bir tane daha geldi. Benim bitti param.
Ve benim de param bitti.
Şuradan da bir çarkı döndürelim arkadaşlar.
En iyi petlerimi tak dedim.
İnşallah güzel şey gelir.
Tamam. Çok güzel oldu. Hepsini de birleştirdim. Hepsini de taktım güzel.
Tamam arkadaşlar, bunu da kullanırım.
Şimdi arkadaşlar 9.11 alıyorum.
Dur arkadaşlar, petlerimi bir takayım hepsini. Takılı mı bakayım bir? Evet, takılı. Şimdi şuradan bir bakalım arkadaşlar.
Çark çevirmeyeceğim.
Rebirth'e kaç istiyor? 250 arkadaşlar. Bayağı alıyoruz arkadaşlar. Kaç kaç alıyoruz? 6.5 6.5 arkadaşlar.
Ben ikinci rebirth'imi de attım arkadaşlar.
Şöyle 100. yere geçiyoruz.
Güzelce ne?
Arkadaşlar şimdi bekleyin. Şura bir 100'e 200 olsun. Yarışacağım. Tamam. Arkadaşlar.
Ben azıcık güç kazacağım arkadaşlar.
Gidelim arkadaşlar bantları devirmeye. Bakalım hızlı mıyız?
Ben arkadaşlar azıcık hız çalışacağım.
Arkadaşlar bayağı hızlıyız. Şöyle. Bakalım onu da aldık arkadaşlar. Güzel. Şuradan bir hızlanalım. Üçüncüyü devirdik mi? Yeah.
Arkadaşlar bedavaya bana pet verdi, 6 vuruyor.
Arkadaşlar arabam kırıldı.
6-6 geliyor. Pet aldım arkadaşlar, 6-6 çok güzel.
Oha pet pet.
En iyi petim o.
Arkadaşlar en iyi pet. En iyilerini tak dedim ve. Arkadaşlar şu petlere bakın.
Ama hepsini birleştirdi. Tamam. Şimdi çok güzel.
Arkadaşlar.
Öbür yere 1.5 istiyor arkadaşlar. Hemen gidiyorum. Bayağı bir gücüm oldu.
Arkadaşlar ben daha kasılamıyorum. 24-24 veriyor arkadaşlar.
Arkadaşlar Event Egg diye bir tane bir yer var.
Şura arkadaşlar.
15 dakika oynayınca event yumurtası veriyor herhalde.
23 saniye sonra 5K verecek arkadaşlar. 5. Rebirth atayım mı ya? Yok arkadaşlar.
Ben Rebirth mantıklı.
Şimdilik bir rebirth atmayacağım ya. Şunların arabalarına bakın arkadaşlar.
Rebirth bence mantıklı.
Bir arkadaşlar 1.5K mı olsun? Tamam. Şimdi bir gidelim yarışmaya. Şöyle bir bakalım nasıl. O arkadaşlar çok hızlı.
Tamam arkadaşlar artık geri
Çok hızlıyız arkadaşlar. Üçüncü yeri de geçtik. Ama 4'ü geçemeyeceğiz herhalde. Ve geçtik arkadaşlar. Ama 5'i geçemeyiz. Oha geçiyoruz arkadaşlar hepsini. Yuh. Oha yanımdan bir arkadaşlar. Ama bunu geçemeyiz. Tamam.
Arkadaşlar şu 1K'ya arkamdan bir şey çıkartan aldım arkadaşlar.
Hızlıca geçiyoruz arkadaşlar ve 9.'yu geçemedik.
Arkamdan 1K'ya bir şey çıkartıyor.
5K arkadaşlar ve
Bakın arkadaşlar bakın. Kırmızı bir şey çıkartıyor. Kırmızı beyaz çıkartıyor. Aldım.
bu da Berat arkadaşlar.
Şuradan alabilirsin artık diye.
Yeni araba alıyorum arkadaşlar. Toyota AE86 aldım.
Kaç lira?
1000.
Oha.
Hatta arkadaşlar ben yeni araba başka alabiliyoruz mu? 20 XP mi diyor? Tamam hemen.
Kaç liraya aldın? 1K. Oo kolay. Toyota AE86 diyor. Bence güzel araba.
Şunu oynayalım. Hemen.
O kadar da ezik değiliz.
Şimdi arkadaşlar bir rebirth atalım. Artık. Bir tane daha mı çark geldi? Evet. İnşallah şu şey gelir ya. Neyse. Bu geldi. Bu da iyidir. O buradan da arkadaşlar hemen şu şeyi alalım. Şuradan da bir tane bunu kullanalım. Bunlar arkadaşlar daha fazla para veriyor. Daha fazla enerji veriyor arkadaşlar.
Oyun böyle arkadaşlar. Oynamak istiyorsanız arabayla bantları devirin oyunu. Yırtın.
Keşke Robux'um olsaydı ya.
Arkadaşlar Robux'um olsa yatıracaktım da. Yok.
Şöyle hızlanabildiğim kadar hızlanacağım artık.
Burada neler var? Şu neymiş?
Hatta rebirth atacağım.
Rebirth'e şimdi 1000 istiyor arkadaşlar. Atayım mı?
Bence atom mantıklı yani.
Ben bir arkadaşlar bir atayım, bekleyin. Şurada. Tamam.
5000 istiyor şimdi.
Rebirth dedim ve attım. Şimdi 2,5 istiyor arkadaşlar.
Benim şu an 5000 lira istiyor.
Bir tane de pet atacağım ya. Şu 12.000'lik yok lan, ondan açalım. 50'likten açalım bir tane arkadaşlar. Şansımıza ne gelecek? Yine aynısı arkadaşlar. Bunlar kötü ya.
Bana epic gelseydi çok güzel olur.
Tamam, yine şey iyiymiş. Tamam arkadaşlar, biraz daha kasılalım.
Arkadaşlar hız çalışıp arkadaşlar şey yap. <clears throat>
Direkt 1K aldım arkadaşlar. O bir yer kaç K?
1,5.
O.
Öbür 5.
1200 var şu an.
Şimdi çark çevirdim arkadaşlar.
Ve 1500'üm oldu.
Ne çıktı?
Şuraya gidelim hemen.
15 kupa çıktı ya.
Berat gel, ikimiz bir yarışak mı?
Tamam. Gel yarışa. Daha 1,5'da yerdesin. Nasıl geçeceğim ben? Valla onu bilmiyorum.
Arkadaşlar bilmiyoruz. Bakalım inşallah geçebilirsek.
Hadi bakalım gel yarışa.
Dur bekle daha ben. 5000 olayım, geliyorum. Arkadaşlar.
Bayağı bir şeye kasıyorum arkadaşlar.
Tamam gel bakalım Berat. Neredesin gel.
Gel buraya.
Gel la. Neredesin?
Buradan 1, 2, 3.
Arkadaşlar geçiyor mu? Uy arkadaşlar geçtim. Arkadaşlar öbür adamı bile geçtim ben. Beni kimse geçemez.
Nasıl geçemiyorum? Ben öp öndeyim. Sen benim şu an arkamdasın.
Şu an altılık yerdeyim ben.
Ben şu an kaçlık biliyorum?
Arabam kırıldı.
9'luk yerdeyim ben. 9'luk yerdeyim ben.
Aa, arabam kırıldı, hala gidiyorum arkadaşlar, gördünüz mü?
12'lik yerdeyim. 14'lük.
Arkadaşlar şu an arabam gidecek.
Arkadaşlar arabam pert oldu. Dumanlar çıkıyor.
Arkadaşlar onun 15'te oldu, benim 14'te.
33K arkadaşlar.
Ben de 30K aldım arkadaşlar. 30 bin lira yani.
Şimdi arkadaşlar şuradan
Şuradan arkadaşlar ben bir araba alayım.
17K'ye Mitsubishi Lancer Evo aldık arkadaşlar.
Ben bir tane şey açtım arkadaşlar.
Mis gibi arkadaşlar.
Şimdi araba alacağım bir tane de.
Çok güzel arkadaşlar.
Evet.
Şuradan da bir tane
Şimdi geri kalan paramın hepsiyle pet atacağım.
şuradan arkadaşlar biraz daha şey kasılalım. Rebirth atmayı düşünmüyorum ya.
Ben düşünüyorum.
Yeni araba kaç bin lira? 200. Honda. 283 bin lira arkadaşlar. Bakalım yapabileceğiz mi arkadaşlar? Ancak
5 rebirth atmışım arkadaşlar.
ben de bir atayım mı arkadaşlar? Attım. Şimdi kaç lira bitiyor? 5000. Kolay. Hemen şurada kasılıp arkadaşlar birebir daha atacağım.
Ben 10.000'e bir tane rebirth atmışım.
Arkadaşlar oyun güzel mi? Yorumlarda yazın. O top savaşlarında bir oyunlarda yazın arkadaşlar. Berat benden intikam alacakmış da.
Tabii ki alacağım arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar işte oyunda.
Bunun altında kalamam.
Oynamak isteyenler yani. Roblox'tan böyle bant şeyi yazsın. Arabayla bant şeyi yırtma oyunu yazın.
Arkadaşlar beklemede kalın.
Çıkar.
İntikam gelecek. Abim ölümünle geçecek.
Öyle diyor arkadaşlar da bakalım.
Haberi bile olmayacak.
Hayırlısıyla.
Sinsi sinsi gidip sinsi sinsi çok güzel şekilde çok güzel bir Robux'ta yatırdım abi. Şaka şaka. İyi bir şekilde rebirth atıyorum. Son kez böyle.
Evet arkadaşlar videonun sonlarına geleceğiz şimdi. Berat'la bir kere daha yarışacağız değil mi?
Evet. Ama sen beni geçeceksin.
Evet Berat gel bakalım. Böyle arkadaşlar işte oyun.
Evet.
Güzel mi? Bence güzel arkadaşlar çok.
Aa, event'in gelmesine 1,5 dakika var, onu bekleyeceğiz.
Evet arkadaşlar şu bir eventi alıp çıkacağız arkadaşlar.
Bekliyor. 30 dakika 15 dakika oynamışız.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah şu çıkar ya.
<clears throat>
Bir buçukluk var ya. O. En değerlisi o arkadaşlar. Gel Berat bir 30 saniyemiz kaldı.
Ne yapacağız?
Gel bir yarış atalım.
Tamam ya.
Arkadaşlar enerjim çok fazla.
Benim 15.000 arkadaşlar. 1, 2, 3 başla.
Sen git kardeş. Ben basar.
Şimdi arkadaşlar bastım, vallahi bastım, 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 bastım. Arkadaşlar fişek gibi yandan geçtim.
Arkadaşlar çok hızlıyım.
Arkadaşlar beni geçti. Oha, Lamborghini geliyor oradan.
Oha, beyaz bir Lamborghini geldi yanımdan.
Ve event alacağız arkadaşlar şu yarış bitince.
Yarış bitecek. Ve arkadaşlar deli gibi para kazandım. 12.000'likten bayağı bir açacağım arkadaşlar bence. Ve arkadaşlar arabam parçalandı.
Arkadaşlar arabam 15'te parçalandı ve 48 bin lira.
Arkadaşlar o şeylerden
Şimdi event şeyini claim diyorum ve
ne? Ben de claim dedim.
alıyorum. Ne çıkıyor?
Ve açtım. Ne çıkıyor?
Cati.
Uy, efsanevi geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar Berat'a şu geldi.
8'lik geldi.
Dördüncü arkadaşlar. Dördüncü şu geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar 115 veriyor.
Şu. Dördüncü.
Şuradan da şey aldım mı?
Benimki
Bak şuradan da 10 10 10'luk şey aldım epic. Bakalım arkadaşlar şu an.
arkadaşlar şöyle bir bakalım. Ve 50'lik geliyor. Bana en kötüsü geldi ya.
Arkadaşlar şöyle bir petimizden şöyle bir güzelce bir açalım petten.
Şuradan bir 12.000'lik petten bir açalım arkadaşlar.
Arkadaşlar efsanevi geldi. Yemin ederim efsanevi geldi.
Arkadaşlar Berat'a şu gelmiş ya, %76'lık.
Arkadan takacağım. Epik geldi arkadaşlar. Yemin ederim epik geldi. Oğlum ne oluyor?
Arkadaşlar bizim şansımız niye böyle değil ya?
Hayır. Arkadaşlar şimdi arkama hepsini taktım. En iyilerini.
Arkadaşlar bana da epik geldi ya.
Bak 4 tane taktım bir de lan. Oha. Bunu nasıl arttırıyoruz? Çok.
Ve arkadaşlar param da bitti.
Videonun arkadaşlar sonuna ben birleştireceğim sonra.
Şu en iyisileri takıyoruz ve petlerimiz bu şekilde arkadaşlar.
Şunu birleştir.
Gel Berat videonun sonuna.
Altın yapmaya çalıştım. Yapıldı. Şimdi bakalım güzel mi oldu?
Ben de bir altın yapmaya çalışacağım arkadaşlar.
Güzel, 14.5.
Nereden altın yaptın?
Buradan Goldman.
Hani?
Bura.
Bu neymiş arkadaşlar, bir claim diyelim.
Evet. Arkadaşlar son
Bakalım arkadaşlar bu nereden altın yapmış?
şuradan Goldman.
Arabanın hızına bakın.
Varsa 15.000 hız ne?
Nereden yaptın?
Goldman.
Hı. Altın yapma makinesi ve geldik. Şu domuzcuğu bir altın yapabilir miyiz bakalım.
Arkadaşlar şu an kaç kaç aldığımı
Altın olmadı ya.
4K 4K alıyorum arkadaşlar.
Şunu %60'la hadi lan.
Bu şaka mı arkadaşlar?
İnşallah altın olur Allah'ım.
Arkadaşlar bu şaka mı?
Yes. Arkadaşlar altın oldu ve bakalım petimiz 14 oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar bu şaka mı?
Bir kere de.
Arkadaşlar bu şaka mı?
Şunu yapıyorum arkadaşlar.
4.5K 4.5K alıyoruz.
Şansıma yani.
Son rebirth. Hadi bakalım. Ah be.
Değil arkadaşlar.
Zaten kötü basmıştır.
Tamam arkadaşlar, petlerim böyle bu şekilde arkadaşlar. Berat gel.
Arkadaşlar şu an son kez bir çalıştım ve videonun sonuna bir yarış yaparak geçecek mi abi?
Videonun sonuna arkadaşlar bu arabayla bitiyoruz.
Bir yarış yapak mı?
Yok. Gel.
Gel.
La hayır hayır. Gel bir videonun kapanışı yapak ya.
Sonra yapak gel. Yarış. Evet arkadaşlar. Videonun şurada başladık. Şurada sonuna geleceğiz.
Arkadaşlar videonun ilk de arabalarımız öbürüydü.
Son.
Şimdi arkadaşlar çok güzel bir arabamız arkadaşlar.
Kıpkırmızı. Arkadaşlar ilk başta şununla başlamıştık, şu külüstürle. Şu neydi arkadaşlar ya? Şu külüstürle.
Evet arkadaşlar, ilk bununla başladık.
Külüstür arkadaşlar ya.
Sonra
Sonra arkadaşlar bununla bir bitirdik.
bununla bitirdik.
Ay bununla ikincisi ve geliyor gelmekte olan ve kırmızı Honda Civic ve bye bye.
Evet. Ve bununla videoyu bitiriyoruz. Bay bay arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.